Evet, selam. Bugün ayın 4'ü. Yarın değil sonraki gün şey gelecek galiba. Ultimate Team of the Season. En iyi TOTS kartlarını veya işte gerçek hayata göre yapmıyorlar onu herhalde ama iyi TOTS kartlarını paketlere geri sokuyorlar galiba. Sanırım Shape Shifters'tan önce gelecek bu Ultimate TOTS. Öyle oluyordu ama Shape Shifters duyurulduğuna göre acaba Ultimate TOTS'u yapmayacaklar mı bilmiyorum. Team of the Season'dan sonra genelde yapıyorlar. Dün video yapmamıştım. Bu videoyu her türlü yayınlayacağım. Normalde şöyle bakıyorum, hiç böyle güzel bir şey olmadığını düşünürsem videoyu yapmıyorum ama bunu her türlü koyacağım. Kısa, uyduruk bir şey de olabilir, bilmiyorum. En azından gelişim var, onu biliyorum. Bu videoyu yapmamın sebebi her türlü şey, bayram olacak önümüzdeki gün biliyorsunuz. Ve video bir süre yapmayacağım. Dolayısıyla ona haber vermek istedim. Şimdi vedalaşırız. Bir de şeyi söylemem lazım. Hani bilgi olarak aklımda olan. Çok emekli, emekli değil de hani end of era, bir çağın sonu olabilecek kart alabilecek bir sürü kart var ya, işte Hummels, Modric, Müller, De Bruyne falan. O kadar çok bunlardan var ki ben bunlarla ilgili bir promo geleceğini düşünüyorum. Dolayısıyla şöyle bir şey düşündüm. Mesela geliştirmek istiyorsunuz Modric kartı. Bence erteleyebilirsiniz. Çünkü Modric'e bence 98-97 SBC bir kadro kurma görevi gelir diye tahmin ediyorum. Ve bir de şeyi konuşalım. Patch geldi. Geçtiğimiz gün. Dün galiba, geçtiğimiz gün uzak bir şeymiş gibi söyledim ama patch'e göre kısa paslar ve kafalar geri döndü yazıyor ve kısa pasların da iyileştiği söyleniyor. Siz böyle bir şey hissettiniz mi? Kafalar artık daha mı isabetli, bir deneme şansınız oldu mu merak ediyorum düşüncenizi. Hiç kafa golü atmaya çalıştınız mı bilmiyorum. Biliyorsunuz kafalar olmadığı için herkes röveşata vurmaya çalışıyor. Kornerde hatta buna glitch diyoruz çoğumuz. Kornerde röveşata yemekten gına geldi. Neredeyse <laughs> yeşil trivela yemekle aynı seviyeye çıkıyor gıcıklık anlamında yavaş yavaş. En azından şu iki gelişime bakalım. Ben iyi bir kadro kurma görevi geleceğini sanmıyorum. Video yapmadığım gün bu geldi. 150K'lık bir gelişim. Şu an oyunum İngilizce bu arada. Sizde Türkçe olabilir. Jeddah'ın kahramanı neyse. Bu beceri hareketlerini 5 yapıyor. Çabuk adım veriyor. Ara pas veriyor grisini. Ara pasın sarısını veriyor. Plase zayıf ayağı sadece 4 yapıyor maalesef. Gölge forvetin artı artısını veriyor. Reaksiyonu iyi artırıyor. Burada seçenekler var. Reus iyi bir seçenek, onu söyleyeyim. Del Piero bence bu gelişim geçtiğimiz gün geldiği için baktım buna ben. Del Piero en iyi seçeneklerden birisi. Del Piero'yu seviyorsanız ve bu gelişimi tutuyorsanız ben Del Piero'ya bu gelişimin fena olmadığını düşünüyorum. Fiziği zayıf kalıyor. O yüzden eksi yanı o. Onu söylemek lazım ama driblingini ve hızını onarıyor kesinlikle.
Yani Del Piero iyi bir aday. 150K'lık bir kart mı? Orası tartışılır. Muhtemelen değildir. Ama sağlam bir Del Piero elde etmenin de iyi bir yolu. Fiziği düşük olan birine basmak zor bu gelişim tabii. Çünkü fiziği yükseltmiyor. Dün böyle bir gelişim gelmiş. Bugün de Destroyer gelmiş. Bu arada şeyi de söyleyeceğim. Bir sürü ikon mikon yaptım. Ne attı? Team of the Year Henry attı. Aslında heyecanlanmam gereken bir kart muhtemelen. Mavi Henry ama ben de zaten hani Evo Henry var 95'lik. Oyunun bütün oyuncularının <laughs> sahip olduğu biliyorsunuz. Herkes onu yaptı. Şimdi bedava bir gelişim gelmiş. Libero gelişimi. Bize top kesme veriyor. Hızı 89'a getiriyor maksimum. Çok sıra dışı bir şey değil. Top kontrolünü 90'a getiriyor. Fiziği 94'e getiriyor. Fiziği 94'e getirmesi güzel. Blok veriyor maalesef. Çok iyi bir oyun tarzı değil bence libero için. Kesicinin sarısı çok iyi bir oyun tarzı. Bloğun sarısını veriyor. İşte bu yüzden bu gelişim bedava. Bloğun sarısı çok iyi bir oyun tarzı tabii ki değil. İnce pas veriyor. Güzel. Grisini ama. Pazu veriyor. Uzun pas veriyor. Zayıf ayağı 5 yapıyor. Ve ince pasın sarısını veriyor. Ama tabii ince pasın sarısına muhtemelen ulaşamayacaksınız. Hani hiçbir oyun tarzı olmayan oyuncunuz yoktur diye tahmin ediyorum. Gold bir karta basmıyorsanız fiziği bayağı artıran bir gelişim bu. Dolayısıyla bir fizik onarıcı bir gelişim bu daha çok. Ama ben bloğun sarısını vermekten kaçınırdım bu gelişime sokacağınız kişiye. Dolayısıyla bence halihazırda 3 veya 2 oyun tarzı olan birine basmanız iyi olur. Bentancur çok iyi olabilir. Bentancur'un fiziğini 94 yapmak çok iyi bir fikir olabilir. Pası da 91'e geliyor. Dribbling halihazırda yeterli bence. Güzel. Gölge basınca çok iyi bir kart haline geliyor. Oyun tarzları gayet iyi. İnce pası da var. Pazo ilk dokunuş, pil, baskıya dayanıklı. Gayet iyi bir oyun tarzı seti. Biliyorum Bentancur'un halihazırda daha iyi kart var bütün Tottenham gibi. O yüzden o kadar da değerli olmayabilir. Bedava gelişim zaten. Petit'i ne yapıyor? Petit'e kesici veriyor. Zaten vardı bu ama Petit'in daha çok pas özelliklerine ihtiyacı var bence. Sissoko olabilir. Gedson olabilir. Gedson'un fiziği halihazırda çok yüksek gerçi ama Gedson'a ince pas vermesi çok iyi. Blok bir tık soru işareti. Güzel. Gedson'a da iyi gözüküyor bence. Aldığı defans boost'u fena olmayabilir. Fiziği halihazırda çok iyi. Daha da iyi oluyor. Gedson'u da gölgeyle kullanabilirsiniz. Bedava olduğu için gelişim. Tielemans olabilir. Tielemans'ın fiziğini 85'ten 94'e getireceksiniz. O da bayağı büyük bir olay bu arada.
Evet, Tielemans kesinlikle iyilerden. Aynen, fena değil. Dribbling zayıf kalıyor. En azından soğukkanlılığı fena değil. Reaksiyonu yeterince yüksek değil ama zaten bedava dediğim gibi gelişim. Pascal Gross'a bloğun sarısını vermek çok gerek yok bence. Pedri var. Tamam, böyle bir bedava gelişim işte bu da. Dolayısıyla buna bakabilirsiniz. Bence çok heyecan verici değil. Bütün diğer gelişimlere benziyor. Şu an bence en şey gelişim buradaki LPB. Türkçesi de böyleydi değil mi? Bu gelişim bence en fiyat performans olarak iyi olan. Ben Del Piero'ya bunu mu beğeniyordum ya? Aynen, Del Piero'nun fiziğini onarıyor bu. Aynen, ben bunu Del Piero'ya asıl bunu gösterecektim size. Bence çok iyi görünüyor Del Pi'de. Reus için iyi. İşte ne bileyim Foden varmış bende. Onun fiziğini onarıyordur. Onun için iyidir. Ha nerede o? Arda'nın şu kart hala duruyor mu? Ben tutuyorum mesela bu kartı. Bu kart için çok iyi. Tiki taka veriyorsunuz bu karta ve fiziğini 85'e getiriyorsunuz. Bence hiç fena değil. Maradona'nız hala 89-90'da duruyorsa Maradona'nın fiziğini yükseltmek inanılmaz değerli. Onu da yükseltmiş oluyorsunuz. Ve hani dayanıklılığı düşük biliyorsunuz Maradona. Onu 99 yapıyorsunuz. Bu bayağı büyük bir olay. Bu 50K'lık gelişim değerli. Gerisi bence biraz pas geçilebilir diye düşünüyorum. Şu anki gelişimlerin zaten yakında 93'ler de girmeye başlayacak. SBC'lerde ben bir şey hatırlamıyorum, yok. Şu çok keyifli gelişim biliyorsunuz zaten. 15 oyuncu seçiminden Evo'luk oyuncu denk getirmek. Mbappe açanlar var, KDB açanlar var, Thunderstruck. Onlar hala değerli kartlar. Dolayısıyla şansınızı deneyebilirsiniz. Çok ucuz zaten. Şu Tots takasını hala sevmiyorum ben. 93 ikon seviyorum. 93 ikonu yapmaya çalışıyorum çok şeyim birikirse. Fodder'ım. Insigne çok iyi kart. Ben bunu yapmak istiyorum ama yani unutmuştum. Belki yaparım 2 gün bitmeden. Öneririm. Küçük tipli oyuncular seven varsa aranızda. Daha böyle kısa boylu. Bugün kim gelmiş emin bile değilim ama değecek biri olmadığı. Video oynatıcı patladı birden lan. Ne oluyor? Şey diyecektim. Kadın Arsenal takımına bakalım. Çünkü geçen gün gelince o takım ben video çekmemiştim ona. Biliyorsunuz onlar da şeyi kazandığı için kartlar aldılar. Kadınlar Şampiyonlar Ligi'ni Barcelona'yı yendiler bu arada. Bunları kazanmak için ve Barcelona her maçı kazanan bir takım. Buralarda sıra dışı iyi kartlar varsa haberim yok benim. Ben kendim de bakmadım daha henüz. Şimdi maçın oyuncusu Blackstenius'a Güzel bir resim vermişler. Çok havalı gerçekten. 5 yıldız 5 yıldız. Bir Santrfor. Serisi pili, trivelası, yerden vuruşu, ince pası, plasesi var. Fiziği iyi, driblingi fena değil, iyi. Şutu iyi, hızı iyi. Yani çok 97 gibi bir kart gibi görünmedi bana. Ne bileyim, çevikliği şeyi düşük. Şutu 99 değil. Genelde öyle sıra dışı bir iki şey veriyorlar böyle kartları. Çabuk adım yok. Pas oyun tarzı bir forvet için çok iyi değil ama sarı oyun tarzları çok iyi. Onu söyleyeyim. Ne kadar pahalı olur kestiremiyorum. Bakmadım da fiyatına. Mariona müthiş dribbling. Defansı da var. Fiziği de çok iyi. Pası çok iyi. Bitirişi var. Hızı da gayet iyi. Teknik, plase ve tiki takası var. Hız özellikleri yok ama onun dışında bence bu kart çok iyi görünüyor. Sadece sol kanat oynayabiliyor. Ve hani iç forvet yok, sadece oyun kurucu var. Yani biraz şey gibi 4-1-2-1-2'nin geniş versiyonu falan kullananlar için bence bu kart kusursuz olabilir. Çok böyle hıza ihtiyacınız olmayacak bir sol kanat oyuncusu olmalı. Çünkü ne çabuk adım ne seri var. Ama müthiş bir oyun kurucu olabilir. Dribbling'i çok iyi çünkü. Yani ne basılabilir? Hadi kart ne onun adı? Kimya tarzlarına da bakalım. Yani bu kart biliyor musunuz defans özelliği var ya, o yüzden kesici bile olabilir ha. Ama hani onun dışında atmaca basılır diye düşünüyorum. Atmaca, avcı size kalmış bir şey. Blackstenius'a atmaca mıydı? Ben buna Dinamo basarım ya. Atmaca değil. Driblingini artırırım. Şutu bence gayet yeterince iyi. Russo'ya bakalım. Russo da bir santrfor. Benziyor Blackstenius'a. Fiziği iyi, driblingi iyi, kısa pası iyi, şutu çok iyi, hızı gayet iyi. Power shot vermişler, plase vermişler, teknik vermişler, havacı vermişler. Uzun pas tiki takanın grisi güzel. Bu kart da gayet iyi. MOO'da rolü var mı? Var. Oyun kurucusu var ama ben oyun kurucu oynatmazdım şu iki oyun tarzı olmadan. Ara pas ve ince pas. Dolayısıyla santrfor oynar. Bence buna da Dinamo basılmalı. Stoper Catley. Bütün defans oyun tarzları seri ve çabuk adım. Bek de mi oynuyor? Aynen, bek de oynuyor çünkü. Bildim, kanat bile oynuyor bu arada. Öyle komik bir durum var. Uzun pas, orta açma, yerden vuruş, ince pas. Bu biraz karma bir oyuncu. İster bek oynatın. Stoper bence oynatmayacaksınız ama bek oynatabilirsiniz gibi görünüyor. Uzun pas bekte çok faydalı biliyorsunuz. Gayet de özellikleri iyi bu arada. Kesiciyi basıyorsunuz. Cildop gibi bir kart. Catley iyi olmuş. 5 yıldız 5 yıldız hepsi. Santrfor ve sol kanat rolleri var. Oyun tarzları gayet iyi.
Plase, yerden vuruşun grisi. Müthiş dribbling, müthiş fizik. Pası iyi. Hızı düşük. Hızı düşük olduğu için de avcı basacaksınız. Hurtig kartı da gayet iyi olmuş. McCabe'e bakalım. 5 yıldız 5 yıldız. Beki var. Sol kanat rolleri de var. İlginç. Kanatta oynatmazdım tabi. Full defans özelliği var. Tiki taka uzun pas. Aynen bir bek oyuncusu gibi görünüyor. McCabe'e de kesici muhtemelen. Evet, iyi bek kartları gelmiş. Bunun driblingi zayıf biraz. Hatta biliyor musun, defansı ve fiziği o kadar iyi ki onu şeyi boş verip Dinamo basabilirsiniz. McCabe denk getirirseniz. Mead'e bakalım. Bu sefer sağ kanat. Tamam. Sol kanat da oynayabiliyor. Oyun tarzları gayet iyi. Pasör bir kanat oyuncusu. Defansı da var biraz. Fiziği iyi. Hızı, şutu, pası her şeyi iyi. Dinamo basılması gereken bir oyuncu daha. Ve çok da iyi bir kart gibi görünüyor. Mead. Ben 7 beğendim. Kaleciye direkt oyun tarzlarına bakıyoruz. Ne vermişler? Ayaklı kurtarış çok iyi. Deflektör çok iyi değil. En sağdaki kalkan. İnce pas çok iyi. Biliyorsunuz şu iki oyun tarzında da verselerdi o zaman çok güçlü olacaktı ama onun yerine bu o kadar da iyi olmasın De Gea gibi veya Vicario gibi deyip deflektör vermişler. Öyle 5 yıldız 5 yıldız tabii ki bu arada. Donnarumma'ya 2 yıldız vermişler biliyor musunuz? Unutmuşlar şeyi. Ay pardon, kulağınız patlamadı inşallah. <laughs> Donnarumma'ya 5 yıldız vermeyi unutmuşlar. Millet dalga geçiyordu. Cam oyun kurucu CDM de var. Kesici, rakun, ara pas, teknik, ilk dokunuş. Şutu kusursuz. O yüzden cam oynamalı bence. Yani ne basarsınız? Bu kart bayağı iyi görünüyor da. Kimya olarak hız basmanız şart bir kere de. Acaba gölge basıp defansını da mı iyileştirseniz muhtemelen öyle bir şey yapmanız gerekir. Cam oynatsanız bile çünkü diğer her şey çok iyi ki zaten. İsterseniz Dinamo basın, biraz daha şeyi artsın, dengesi artsın. Dinamo ya da gölge keyfinize kalmış. Russo'ya bakmadık mı ya? Bakmamışız herhalde. Müthiş dribbling, müthiş fizik, müthiş şut. Bir Dinamo kartı daha <laughs> bu arada. Herkese engine basıyoruz. Cam oynayabiliyor, forvet oynayabiliyor. Ben cam oynatmazdım gene bu oyun tarzları yokken ve zaten oyun tarzları da tam bir forvet gibi. Kuvvetli şut ve altın kafa çok da iyi değil. Oyun tarzlarından biraz ucuz olur diye düşünüyorum. Bekler iyi oluyor. Bakalım, bakalım Fox'u nasıl yapmışlar.
Güzel. Yani defans çok iyi. Bence şeye basabilirsiniz. Hız artı pas veren neydi? Önder miydi? Onu basabilirsiniz. Oyun tarzları çok iyi ama. Kademe kesici ve çabuk adım. Pili var, serisi var. Pas özellikleri var. Fox da çok iyi görünüyor. Güzel. Kadın Arsenal takımının bekleri çok iyi olmuş ama forvetleri çok da sıra dışı değil bence. Bekleri bayağı iyi olmuş. Kelly'e bakalım. İç forveti var sağ kanatta. İnce pas, plase ve seri bütün dribbling özellikleri var. Gayet iyi. Oyun tarzları hiç fena değil. Fizik iyi, dribbling iyi, pas iyi, şut iyi. Muhtemelen bu atmaca basılması gereken bir kart. Evet, ben atmaca diye düşünüyorum. Hatta basic de bırakabilirsiniz. Kelly değerli olabilir. Bence iyi görünüyor. Evet, fena değil. Şut oyun tarzları biraz tartışmaya açık. Ama onun dışında gayet iyi. Biz tekrar bilmedik değil mi? Kelly'ye ilk defa baktığımız eminim. Mariona'yı falan görmedik mi az önce ya? Gördük. Niye bunlar bir daha gözüküyor bilmiyorum. Williamson ve Ford'u görmedik sanırım. Onlara bakalım. Ruben Mo'yu da görmedim. Stoper pas özellikleri var. Evet, hiç fena değil. Gölge basıyorsunuz. Böyle ayağına hakim, driblingli ve pasör bir stoper istiyorsanız niye olmasın? Boyu da iyi bu arada Ruben Mo'yun. Evet, bu kart da gene bir tık pahalı olabilir. Fodder olmayabilir. Normalde stoperler biliyorsunuz kısa olduğu için bir tık ucuz oluyor ama diğer stoper nasıl olmuş? Buna bakmış mıydık ya? Yo, bakmadık. Libero da oynayabiliyor. Bu kart bayağı iyi görünüyor. Pas özellikleri var. Ben muhtemelen stoper oynatırdım ama boyu çok kısa gerçi. Yok ya, libero da olur, libero. Gölge basıyorsunuz. Şut çekmezsiniz herhalde bununla. O yüzden. Tamam. Williamson, Ford, hız özellikleri, çabuk adım teknik ve yerden vuruş. Tiki Taka'nın grisi gayet iyi. Atmaca basmanız gereken bir kart. Değil, basic bırakın. Hiçbir şey basmayın. Ford gayet iyi görünüyor. Yani şimdi şöyle, artık forvetler o kadar birikti ki hani sıra dışı forvet bulmak çok kolay. O yüzden belki de etkileyici gelmiyor ama bek oyuncuları bence hiç fena değil Arsenal'den diyelim. İyi. Kapatıyorum burada. Arsenal takımına da baktık. Asıl videoyu çekmemin amacı zaten iyi bayramlar dilemekti. Sıra dışı bir şey gelmiş değil içerik olarak. Yakında 93'ler gelişimlere girecek. O zaman ilginç oyuncular göreceğiz. Ronaldo'nun flashback'i veya Adeyemi gibi atıyorum. Veya ikonlardan. Dolayısıyla heyecanlı zamanlar geliyor. Ultimate Team of the Season'ın başında burada olmayacağım. Siz benden önce biliyor olacaksınız her şeyi zaten ama dönünce de videoya kaldığımız yerden devam edelim. Tamam. Haydi iyi bayramlar tekrardan. Dikkat edin şimdilik. İyi akşamlar.